Herkese selam, merhabalar canlarım benim. İskambil falıma hoş geldiniz. İçimden inanarak falı açıyorum. Oğlak Burcu'na. Genel söylüyorum hem hanımlara hem beylere. Eğer çalışan birisiniz, eğer çalışıyorsunuz, çok hani sağlığınıza dikkat edin. Çok koşuşturuyorsunuz, çok çalışıyorsunuz, her yere de yetişiyorsunuz. <clears throat> Yani robot gibi, yani karınca gibi, karınca gibi çalışıyorsunuz yani. Dikkat edin sağlığınıza. Tamam çalışıyorsunuz ama hani işten sonra da koşuşturmanız oluyor. Koşuşturuyorsunuz çok. Şimdi hanımlara söylüyorum. Bir hayal kırıklığı oldu. Yalan, hayal kırıklığı ve boş. Yani zamanın boş geçti. Zaman boş her şey. <clears throat> Ama hani kimden geldiyse bunlar, hani hem boş şeyler hem yalan, hayal kırıklığı. O kişiden hani şu an kart göstermedi ki yani bayan erkek mi bilmiyorum. Ama ondan bir sevinciniz gelecek. Sevinç kartı çıktı. Yani boşuna ben üzüldüm diyeceksiniz. Boşuna ben yani seviniyorsunuz. Sevinçli bir kart gösterdiği için söylüyorum. <clears throat> Küsme var. Yani konuşmuyorsunuz. Sırtınızı dönmüşsünüz. Bak kart hemen gösterdi. Yani ondan bir sevinciniz olacak. Sevinçli haber, bir merhaba yazabilir, arayabilir, gelebilir. Sevinç gösterdi. Akşamüstü olacak. Eğer yalnızsınız ve aşkınız yoksa en çok söylüyorum ayrılmış kişilere. Ha, ayrılmış derken şimdi bekar olabilirsiniz. Hiç evlenmemiş ama karşınızda ayrılmış kişi çıkabilir ya da nişanı atmış kişi çıkabilir. Öyle hani öyle de olabilir yani. Kart öyle gösterdi.
Bir de şöyle kart şöyle gösteriyor. Hani önceden geçmişte, yani çok da geçmiş değil. Yani hayal kırıklığı söyledim ya, yalanı filan. Bak barışma kartı geldi. Bak şöyle. Hani sevinç gelecek ya dedim ya. Şöyle göstereyim size. Sevinç gelecek o kişiden. Kart böyle dolaştı geldi. Barışma yani gösteriyor. Barışma. Barışacaksınız. Beylere söylüyorum. Evet, hastalık çıktı. Bir de kafa da hani çok, beyin çok dolu beyin. Beyin o kadar dolu ki yani hem aileden sorun, hem maddi olarak sorun, hem yani çok çalışmaktan sorun, arkadaş ihanetinden de o da var. Yani çok böyle <clears throat> hepsi var yani, hepsi içinde. Eğer çalışmıyorsunuz, iş görüşme çıktı size. Bir iş olacak. Bir de işi bulan da evli kişi olacak. Yani size iş bulan. Ama kart şu an göstermiyor. Çünkü hani ya kadın olur ya da erkek olur. Ama falın sonu çok önemli. Bu bir açılım ilk. Yani devam edelim. Ha, bir de eğer siz yalnızsınız, sevgiliniz yoksa size aşk çıktı. Bu da bekarın kartı çıktı. Her zaman söylüyorum. Yani ben yani bekar olabilirim ama <clears throat> hani karşıma çıkan da bekar çıkar. Yani ama ayrılmış değil, bekarın kartı gösteriyor. Yeni aşk, yeni sevgi çıktı. Hatta şöyle olur. Oğlak Burcu çok sosyal medya dolaşmadığı için, yani çalışan Oğlak Burcu çok sosyal medyada dolaşmaz. Bir ya iş arkadaşı sizi tanıştırıyor ya da yani arkadaşımın arkadaşı da olabilir. Şöyle, öyle de olabilir. Sizi tanıştıracak. Yani siz kendiniz bulmuyorsunuz. Karşınıza yani çıkan yeni aşk bir arkadaş çevresi sizi tanıştırıyor. <clears throat> Kalbiniz hanımlar, kalbiniz nasıl biliyor musunuz? Ne güzel kartlar çıktı. Kartlara bak. Yani güzel haber, zafer kalbinizde. Gözyaşı bitiyor. Üzüntüler gidiyor. Ha, kalbiniz içinde. Kalbinizin içinde söylüyorum. Güzel haber, zafer kartı. Yani güzel. Yani kalbinizde ne varsa, niyeti ne aldıysanız, kusura bakmayın biraz sesim şey oldu. Hani rahatsızlığım geçmedi. <clears throat> Gündüz bir şey olmuyor ama akşam başlıyor. Boğaz ağrısı. Çok güzel bir haberiniz var. Yani kalbinizde ne niyet tuttuysanız. <clears throat> Beylerde de çıktı, hanım çıktı. <coughs> Affedersiniz. Kalbinizde ev çıktı, aile çıktı. Aile problemi çıktı. Eğer evliyseniz, evlilere söylüyorum önce. Ailede bir problem var. Barışmak istiyorsunuz. Kalbinizde çıktı. Şu an barışma kartı göstermedi ama sonunu önemli. Sonu kartı açanda söyleyeceğim. Ve bekarlara söylüyorum. Kalbinizde bir hanım var. Yani unutamıyorsunuz onu. Aslında hani barışmak istiyorsunuz da inatçı olduğu için siz çok inatçısınız. Evet, Oğlak Burcu inatçı. Adım atmıyorsunuz. İnanın ki adım atarsınız. Bir adım atarsınız o kişi 5 tane adım atar. Yani ona göre bilin yani. Bir şey inat tuttunuz. İnat ettiniz. Barışmak istemiyorsunuz siz. Ha, içinde istiyorsunuz ama nedense istiyorsunuz ki o yalvarsın. Ama siz bir adım atarsanız o da 5 tane adım atar size.
İki yol var. Niyet tuttuysanız yola gidiyorsunuz. Hatta iki yol var. Temiz yolunuz var. Yani ben boşuna gitmedim. Ben boşuna hani karlı bir iş çıktı. İş yeri açmak isteyen de karlı çıktı. Uzak yola gitmek isteyen, çalışmak isteyen, yani orada yaşamaya gitmek için yani giden karlı çok güzel bir temiz bir yolunuz var. Güzel ve olacak. Evet, yasak ilişki yaşayanlara söylüyorum. Sır gibi böyle görüşmeleriniz var. Yani çok dikkatli olun. Yani çok dikkatli olun. Yasak ilişki yaşayanlar. Yani gerçekler ortaya çıkacak. Yani ileride çıkacak. Bir de sır çıktı, sır. Kime sır anlattınız? Çok dikkatli olun. O kişi sizi ele verecek. Ve siz çok iyi onu tanıyorsunuz. Yani bilemeden hani bir ağız, boş ağız şey olduğunu yani böyle ettiniz. Yani boş ağzın hani nasıl diyeyim, bilemeden böyle ağzınızdan kaçırdınız. Ona güvendiniz. Çok yakın arkadaşınız. Yani dikkat edin, o sizi ele verecek ileride. Evet, yine hastalık çıktı canlarım benim. Dikkat edin kendinizi, sağlığınızı. Bel, sırt, kol, hani kemikler çıktı ağrısı. Yani hasta doktora görünün canlarım benim. O kadar çalışıyorsunuz, o kadar yani meşgulsünüz, yani doktora gidemiyorsunuz, ondandır. Evet, yani izin gününüz hani her iş yerinde izin günü oluyor. Hani izin gününe gidin, doktora görünün. Bir de ameliyat çıktı. Hani ameliyat ama ya da ameliyata girmek için yani gün almış. Hani hiç yani korkmayın, güzel kartlar çıktı. Ferah yani çıktı. Ferahlı kart çıktı. Yani güzel geçecek ameliyatınız. Eğer ameliyata hani randevu aldınız, yani gün ve aldınız. Yani <clears throat> Çok güzel kartlar. <clears throat> Rüyalar, bu aralar rüyalar görüyorsunuz. Nasıl biliyor musunuz rüyalar? Çok önceden mesela atıyorum. Ben 10 yıl önce bir komşum vardı. Buradan taşındı mesela. Ve ben onu rüyamda gördüm. Hani daha önceden yaşadığınız, yani geçmişte yaşadığınız kişiler rüyalara, yani rüya görüyorsunuz ve o kişileri göreceksiniz. Ve kimi rüyada görüyor, yani gördüyseniz o kişi sizi düşünüyor. Yani ben düşünmeden uyurum ya mesela ben yatmadan önce mesela arkadaşım var mesela Gürcistan'da ve onu ben düşünmeden, hani düşünmedim. Uyudum ve ben onu rüyamda gördüm. Neden? Çünkü o kişi beni düşünüyor. Ama o kişiyi düşünürsen yani o zaman rüya gerçekleşmiyor. Hani kimi rüyanda görüyorsunuz bu aralar göreceksiniz. Çünkü o kişi sizi düşünüyor. Arkadaşınız olur, sevgiliniz olur, akrabanız olur. <clears throat> Genel söylüyorum. Yani maddi olarak da bir ilerleme var. Para birikimi çıktı. Bir şey almayı düşünüyorsunuz, alacaksınız. Bir de almayı kendiniz de alıyorsunuz. Bir de eğer kimin sevgilisi var ya da yasak ilişki yaşayan, o da size bir hediye alacak. Yani ne söz verdiyse size alacak. Güzel sürpriz gelişmeleriniz var canlarım benim. İki görüşme çıktı. Yani böyle yüz yüze kameradan da olabilir ya da yüz yüze bir görüşme, eğer niyet tuttuysanız görüşme olacak. Yani ben onu görmek istiyorum. Hani niyet tuttuysanız göreceksiniz. Daha önceden tartışma yaşadığınız, tartışma, ağız kavgası, iş yerinde de var. Bir de komşu olur, arkadaş çevre olabilir. Hani kavgalısınız. Yani illa demedim saç başa girdiniz, dövüş, öyle değil. Ağız kavgası, küsme, konuşmama çıktı.
Şimdi inatçı, Oğlak Burcu çok inatçı. Ama damarına basarsan da inatçı olur. Çok inat tuttunuz, çok inat ettiniz. Bunu genel söylüyorum, bak genel söylüyorum. Hani her zaman hani söylediğim gibi fal yine kart yine dolaştı geldi. Bir adım atarsan o da 5 adım atar. İnat ettiniz, şey etmek istemiyorsunuz ama yani kart öyle gösteriyor. Ben adım atarsa o da 5 adım atar. Gerçekten öyle bir düşünün. <laughs> Kavgalı ettiğiniz kişi yani tartışma yaşadınız. Bunu genel söylüyorum. Yani bir adım atarsanız o da adım atacak. Bende de böyle alışkanlık var. Tekrar tekrarlıyorum kelimeyi. Bu nasıl olacak bilmiyorum. <laughs> Nasıl vazgeçeceğim? <laughs> Alışkanlık yaptı. Vay ne güzel. Bak kötü kartlar gidiyor. Dedikodu çok var. Sizin hakkınızda o neler yani çok konuşan iki kadın sizin hakkınızda konuşuyor. Ama iki kadın siz onları tanıyorsunuz. Arkanızda çok dedikodu var. Çok o dedi, bu dedi, şu dedi. Aslında siz de çok dedikoduyu seversiniz. <laughs> Ama en çok dinlemeyi seversiniz. <laughs> Arkanızda konuşanlar var. Komşu da olabilir. Yani genel söylüyorum. Çünkü bunlar arkanızda neden konuşuyorlar biliyor musunuz? Bir yerden bir yerden bir şey duydular sizinle ilgili. Geçmişle ilgili de olabilir. Öğrendiler, arkanızda dedikodu yapıyorlar. Yani ve siz yani onları tanıyorsunuz ama farkında değilsiniz ki onlar sizin hakkınızda dedikodu yapıyor. Sizin çok çok yakın tanıdığınız, her gün merhaba dediğiniz kişiler. Evet. Bak kart önceden açılım böyleydi. Boşuna boşuna bekledim, boşuna yalanlar. Bak kart yine geldi dolaştı. Bir daha söylüyor. Sevinçler var. Sevinç kartı çıktı. Yani ben boşuna üzüldüm. Yani ya tamam yalan da olabilir, yalan da olabilir oldu. Yani yalan da konuşan da oldu. Hepsini siliyorsunuz. Yani beyninizden, hafızanızdan siliyorsunuz. Yani hiçbir şey olmamış gibi barışma kartı çıktı, sevinç çıktı. Yani o kişiden bir haber alıyorsunuz. Alacaksınız, pardon.
Bir devlet işiniz var. Ha, bak bir doktor gene çıktı. Bak doktor çıktı. Doktora görüneceksiniz. Evet, doktora. Bir de eğer hanımlar beni izliyorsa hanımlar yalnız kişisiniz. Eğer yalnızsınız. Aşk çıktı, bir beyefendi çıktı. Ama sizin burcunuzla değil. Ama yıldızlarınız barışacak. Bir tanışma olacak. Ama nedense <clears throat> hep dışarıda olacak ama sosyal medyayı demeyeceğim. Çünkü dışarı kartı gösteriyor. Sosyal medya tanışmayacaksınız. Dışarıda. Ay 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 ay. Kartlara bak, kartlara. Kartlara bak. Çok güzel. 3, 4, 5, 6. 6. Beklemediğin anda bir şey duyacaksınız. 6 kart çıktı. Bakın aşk. Genel söylüyorum. Aşk. Aşk çıktı. Zafer kartı çıktı. Güzel haber. Yani haber şöyle. Bir evrak olabilir. Yani evrak, haber ne bekliyorsunuz? Güzel. Bakın. Güzel haberle beraber sevinçli, hani güzel haberle sevinçliyle hatta sevinçten gözyaşı çıktı. O sevinçli kart yani. Yani haber güzel oldu. Haber güzel alacaksınız. Sevinçten ağlayacaksınız. Ve en çok ayrılmışlara da söylüyorum, hem de bekarlara söylüyorum. Ayrılmış ve bekarlar, eğer yalnızsınız, aşk kapınızı çalıyor. Eğer yalnız değilsiniz ve ayrıldınız ve ondan haber bekliyorsunuz, haber alacaksınız. Çünkü güzel haberle geliyor, zaferle geliyor ve sevinçli gözyaşıyla geliyor canlarım benim. Kartlarım böyle. Bu kadar canlarım benim. Öpüyorum size. Bana yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, aşkla kalın, sağlıkla kalın. Kalın. <laughs> Pardon. Bu da benden size kalp.